İyi akşamlar. Burası Amerika'nın Sesi Washington. Ben Barış Ornarli. Sayın izleyiciler, bu akşam Suriye'deki gelişmeleri ve uluslararası toplumun tutumunu ele alacağız. Türkiye'nin Suriye'ye yaklaşımı Washington'da da sıkça tartışılıyor. Biz de buradan değerlendirmeye çalışacağız. Konuğumuz yakın zamana kadar Kongre Araştırma Servisi'nde Orta Doğu ve Türkiye uzmanı olarak görev yapan Carol Migdalovitz. Carol Migdalovitz, a pleasure to have you.
Carol Migdalovitz, sizi burada
Thank you very much.
Thank you.
ağırlamak büyük bir zevk. Teşekkür ederiz.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Um, let's start with Turkey's tone, its language regarding Syria.
Önce Türkiye'nin tonuyla başlayalım. Ee, Suriye'ye dair kullandığı dille başlayalım.
It seems to be harsher and stronger recently.
Biraz daha sert bir tutum takınıyor gibi son dönemde Türkiye.
Would you agree with that assessment?
Buna katılıyor musunuz?
Oh, yes, def- definitely.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Yesterday's statement by Foreign Minister Davutoğlu was the strongest he's issued.
Çünkü dün Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun söyledikleri şu ana kadarki en sert sözleriydi diyebiliriz.
Uh, Turkey actually showed an awful lot of patience with the Assad regime and was seen to have been believing uh, the promises of reform tomorrow.
Aslında Türkiye'nin şu ana kadar Esad rejimine çok fazla sabrettiğini, sabrının tükenmekte olduğunu söyledi. Ve gözüken o ki artık reform sözleri de yerine getirilmiyor açıklaması vardı.
And I think that what happened with the last visit that Davutoğlu paid to um, Damascus, you know, when he was really uh, maltreated in some respects, uh, he had this deputy foreign minister greeted at the airport, and after the promises, uh, Syria launched this action against the town just south of the Turkish border.
Dolayısıyla Davutoğlu'nun son ziyaretinde, Şam'a gidişinde çok da iyi bir davranışla karşılaşmadığını düşünüyorum belli noktalarda. Çünkü kendisi Dışişleri Bakan Yardımcısı tarafından havaalanında karşılandı. Daha sonra sözler verildi ama bu sözlere rağmen Türkiye'nin sınırının hemen güneyindeki kasabaya yeniden bir saldırı düzenlendi.
Uh, so I think that that finally had an effect, in addition to the um, horrific scenes from Latakia, which is also not that far from the border.
Ve bunun sonunda bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Ve Latakia'da gördüğümüz korkunç görüntülerinde bunda etkisi olduğunu düşünüyorum.
So I think the combination of that and the treatment, I think that Turkey finally lost its patience.
Orası da çok sınırdan uzakta değil. Dolayısıyla hem bu tutum Türkiye'ye karşı hem de bütün bunlar Türkiye'nin sabrını yitirmesine neden oldu.
Now, there's a question of what Turkey can do.
Şimdi bir soru daha var. O da Türkiye'nin ne yapabileceği sorusu.
Uh, in fact, the question was, when they issued the stronger statements, there was a question on what else can they do, the or else statement, so to speak.
Aslında soru şu. Böyle sert bir dil kullanıldığı zaman bundan sonra artık daha ne yapılabilir ya da ne gibi açıklamalar yapılabilir gibi bir soru beliriyor.
Does Turkey have more leverage than it's actually?
Acaba Türkiye'nin şu anda daha iyi bir kozu avantajı var diyebilir miyiz?
I'm not sure. I think some of the weapons that Turkey could deploy with regard to sanctions, trade sanctions, might in fact hurt Turkey as much as Syria.
Emin değilim aslında, çünkü Türkiye'nin kullanabileceği silahlar aslında, yani yaptırım anlamında ticari yaptırımlar olabilir. Ama Suriye'yi etkilediği kadar bunlar Türkiye'yi de etkileyecektir.
Uh, trade between Turkey and Syria has been booming in recent years.
Çünkü Türkiye ile Suriye arasındaki ticaret son yıllarda zaten giderek artmıştı.
Turks have major investments in uh, Syria, manufacturing sectors and elsewhere.
Türklerin Suriye'de çok büyük yatırımları var. Üretim sektöründe, başka sektörlerde ve ticari e, serbest ticaret anlaşması söz konusuydu.
Uh, there were plans even for a free trade agreement. Uh, so economic sanctions could in fact boomerang and hurt Turkey, but they are there.
Dolayısıyla ekonomik yaptırımlar bir bumerang etkisi yaratarak Türkiye'yi de etkileyebilir.
They are in the quiver. They could be used.
Ama tabii bunlar yine de kullanılabilir akıllı bir şekilde.
Um, I think uh, if there was an international call to bring the regime to the International Criminal Court based on war crimes, I think uh, if Turkey joined that chorus, its role as a pivotal neighbor would uh, give it um, extra measure, I think, that kind of call.
Bana kalırsa eğer uluslararası bir e, çağrı olursa ve rejimi uluslararası suçlar mahkemesine götürmek gibi bir şey söz konusu olursa ve Türkiye buna katılırsa orada bir pivot rolü oynayabilir. Önemli bir komşu olarak böyle bir çağrıya katılması zannediyorum bu sesin daha da yüksek duyulmasına sebep
It would make it louder and important.
Do you think that U S Turkish policy towards Syria on par?
olabilir, yol açabilir. Türkiye ve Amerika'nın Suriye'ye yönelik politikalarının birbirine benzediğini düşünüyor musunuz?
I think they've gotten there. Uh, and in some degree, they've always been there.
Evet, buraya doğru geldiler diye düşünüyorum.
The United States has been slow.
Aslında bir ölçüde aslında hep oradalardı. Amerika biraz yavaş davrandı.
If you go back to Secretary uh, of State Clinton's statements in March, when everything was beginning in Syria, she was uh, contrasting it with Libya.
Dışişleri Bakanı Clinton'ın Mart ayında söylediklerini düşünecek olursak Suriye'de her şey yeni başlarken o zaman onu Libya ile biraz karşılaştırmıştı.
And she was saying, well, what's happening in Syria is police doing their job, whereas Libya is a military war of the regime against its people.
Ama Suriye'de olanların polisin işini yaptığı şeklinde olduğunu söylemişti. Libya'da ise e, rejime karşı bir askeri savaş açıldığını söylemişti.
Well, the situation in Syria has changed.
Ancak Suriye'deki durum değişti tabii.
It is also a regime waging war against its people now.
Tabii şu anda rejim yine halkına karşı bir savaş açmış durumda.
So I think as the situation has developed, the United States rhetoric and actions have gotten stronger.
Dolayısıyla bu durumun biraz değiştiğini düşünüyorum. Dolayısıyla Amerika'nın söylemi ve hareketleri de biraz daha sertleşti bununla birlikte.
And I think that uh, Turkey is somewhat slower, but it's also done the same.
Türkiye de biraz yavaş davrandı ama o da aynı şeyi yaptı.
Its position has gotten stronger and its rhetoric has gotten stronger.
Yani konumunu giderek güçlendirdi, söylemi de giderek güçlendi.
So I think that right now the positions are in line.
Dolayısıyla şu anda ikisinin tutumunun, iki ülkenin tutumunun birbirine benzediğini düşünüyorum.
Now, there's criticism levied against the Obama administration for not being firmer on uh, the Assad regime, not calling it to resign, for instance.
Obama yönetimine yönelik eleştiriler vardı ve daha sert davranmadığı için eleştiriliyordu Esad rejimine karşı.
Um, uh, could it be stronger, and why is it?
Örneğin istifa etmeye çağırmamasından ötürü böyle bir eleştiri vardı. Daha güçlü olabilir miydi acaba ve neden böyle
Why isn't it?
Well, obviously it could be stronger.
olmadı?
I think it would, it would be better if it was strong in the context of an international statement and not a U S statement, so it doesn't look like the United States is interfering in a country.
Tabii daha güçlü olabilirdi ama tabii bir uluslararası açıklama bazında olsaydı bu daha iyi olurdu. Yani sadece Amerika'nın bir ülkeye müdahale ediyormuş gibi gözükmesinin önüne geçilmiş olurdu.
I think there is great concern that the United States is overextended. Uh, aside from the wars in Afghanistan and Iraq, uh, the Middle East is very hot right now.
Dolayısıyla Afganistan'daki savaş ve Irak'taki savaşın yanı sıra biraz fazla yere uzanmak zorunda kaldı Amerika.
Uh, Tunisia is not settled. Egypt is not settled.
Tunus'ta sıkıntılar var, Mısır'da sıkıntılar var, Bahreyn'de sıkıntılar var.
Bahrain is not settled. Um, and you've got the situation in Syria.
Dolayısıyla şimdi Suriye'de de bir durum var elimizde.
So I think there's some reluctance to do more until you see what's happening.
Bu anlamda bir isteksizlik olduğunu da düşünüyorum. Yani daha fazlasını yapma konusunda neler olduğunu görmek istediler daha fazla şey yapmadan önce.
And also, there is always the question in these situations of what comes next.
Tabii her zaman şöyle bir soru da var. Acaba bundan sonra ne olacak sorusu.
Yes, you want to end the humanitarian catastrophe, but then what does come next?
Evet, orada bir insanlık trajedisi istenmiyor ama bundan sonra ne gelir?
What comes after Assad?
Yani Esad'dan sonra kim gelebilir sorusu da var.
Uh, people are suggesting you get a sectarian war in Syria because of what's been happening with the Alawite regime going against the Sunnis.
İnsanlar bir mezhep çatışmasından da bahsediyorlar, Suriye'de olabilir diyorlar. Yani Sünnilerle e, diğer mezhepler arasında bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorlar.
Um, that's not a prospect anybody in the neighborhood wants. Uh, nobody in the neighborhood wants in instability in Syria, which is a central and pivotal country.
Dolayısıyla hiç kimse Suriye'de bir istikrarsızlık istemiyor. Çünkü çok önemli, merkezde bir ülke.
Um, so I think the slowness is understandable, if somewhat tragic because of the people of Syria.
Dolayısıyla bu yavaşlık biraz anlaşılabilir diye düşünüyorum. Ama biraz da trajik tabii, o da Suriye halkının hali düşünüldüğü zaman.
I want to talk uh, uh, about what options the international community has.
Ben biraz da uluslararası toplumun ne gibi seçenekleri var sorusundan bahsetmek istiyorum.
You mentioned the International Criminal Court. Um, everyone's talked about sanctions, and that could be harmful to Turkey as well.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden bahsettiniz. Herkes yaptırımlardan bahsediyor ama bu yaptırımların Türkiye'ye de zararlı olabileceği söyleniyor.
The United Security, United Nations Security Council has not passed a resolution.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi henüz bir karar tasarısı geçirmedi.
So really, what options does the international community
Acaba ne gibi seçenekler var uluslararası toplumun elinde şu anda?
Well, unless Russia and Come on board, you can't seem to get a, a Security Council resolution.
Rusya ve Çin aslında bu masaya gelmediği sürece, aynı fikirde olmadığı sürece Güvenlik Konseyi'nden böyle bir karar çıkarılması söz konusu olmayacaktır.
That's why you had that tepid presidential statement uh, issued recently.
O yüzden sadece bir açıklama yayınlanmıştı.
Nonetheless, it was a statement, and Russia and China let it go forward.
Çünkü Rusya ve Çin bunun daha ileriye gitmesine izin vermemişti.
Um, China and Russia seem to be opposed to stronger sanctions.
Çin ve Rusya daha sert yaptırımlara karşı çıkıyorlar.
The sanctions so far have been European Union and United States.
Şu ana kadar Avrupa Birliği ve Amerika yaptırımları uyguladı sadece Suriye'ye karşı.
Uh, it will be interesting because of the stand King Abdullah of Saudi Arabia recently took, um, if the Arabs are come on board with stronger sanctions as well.
Bu ilginç olacaktır çünkü Suudi Arabistan'da Kral Abdullah'ın son hareketleri de önemliydi. Yani Arapların biraz daha sert yaptırımlarla Suriye'nin karşısına çıkabileceğini gösterdi.
Um, the borders with Syria are porous, but Syria could be isolated some more.
Tabii Suriye'nin sınırları geniş, önemli ama biraz daha izole edilebilir.
Uh, unfortunately, Iraq, Prime Minister Maliki is supporting the Assad regime, so that border can't be uh, used as a weapon.
Maalesef Irak'ta Başbakan Maliki Esad rejimini destekliyor. O yüzden bu sınır bir silah gibi kullanılabilir.
But there are actions that could be taken in consultation.
Ancak tabii yine yapılabilecek şeyler var.
I'll leave it to the people. If people want to do it, they seem to find the means, but the will has to be there.
Karşılıklı danışmalarla ulaşılabilecek noktalar var. Ama insanlar bu araçları, bu yolları ortaya koymakta zorlanmıyorlar ama şu anda tam bir isteklilik yok.
I'm, I think that people are really worrying about what comes next and what to do.
Galiba insanlar bundan sonra ne gelir konusundaki soruya takılıyorlar.
I don't think they've reached a consensus on that.
Bu konuda bir uzlaşmaya varmış değiller.
Let's talk about Turkey and the position that it's in.
Türkiye'den biraz bahsedelim.
There was an, a critical article in the Financial Times uh, about the zero problems policy that Turkey's been uh, employing.
Türkiye'nin içinde bulunduğu konumdan da bahsedelim. Financial Times'ta önemli bir makale vardı ve sıfır sorun politikasına yönelik bir makaleydi bu.
You study Turkey very closely. What's your take on the zero problems policy?
Siz Türkiye'yi çok yakından incelediniz biliyorsunuz. Neler düşünüyorsunuz bu sıfır sorun politikası ile ilgili?
I think the, the biggest benefit for Turkey from the zero problem policy has been trade and economic relations with its neighbors.
Bence Türkiye için bunun en büyük avantajlarından birisi ticaret ve ekonomik ilişkiler oldu komşularıyla.
I think that obviously has boomed.
Bence bu çok açık bir şekilde ilerledi, gelişti.
But at the same time, Turkey has reached out to dictators.
Ancak aynı zamanda Türkiye tabii diktatörlere de ulaşmış oldu.
Zero problems means turning a blind eye to the Iranian regime's suppression of the post-election demonstrators.
Yani sıfır sorun aslında İran rejimine görmezden gelmek gibi bir sonuçla önümüze çıkmış oldu.
It has meant, until now, giving a lot of rope to the Assad regime while it suppresses its people.
Yani seçimler sonrasındaki bütün bu şeyler görülmemiş oldu. Aynı zamanda Suriye rejiminin kendi halkını baskı altında tutması görülmez oldu.
Uh, it made Turkey slower with regard to its reacting on Libya.
Türkiye belki bu yüzden Libya konusunda da biraz yavaş davrandı.
Uh, it was the, one of the last NATO countries to come on board.
Son NATO ülkelerindendi Türkiye.
So I don't know that zero problems in the long term will be, will be seen to have been brought any benefits to Turkey, really, aside from trade, temporary trade, uh, or has been a diplomatic success in any way.
Dolayısıyla sıfır sorun politikasının uzun vadede çok fazla avantaj getireceğini, fayda getireceğini düşünmüyorum Türkiye'ye. Bu da geçici bir ticaret konusunda şu anda yardımcı oldu ve bir şekilde bir diplomatik başarı olmasının yanı sıra aslında ben bunu başarısız bir politika olarak nitelendirmek istemiyorum ama bence aslında sonuçları halkla ilişkiler
I think it, it's, I wouldn't necessarily categorize it as a failed policy, but I think its results have not lived up to its public relations.
The article, uh, in the context of Syria as well, was particularly touching upon Turkey-Iran rivalry in the region.
konusundaki duruma çok fazla yansımayan bir politika oldu bu. Makalede Suriye konusu da vardı ve bu noktada Türkiye ile İran arasındaki
Um, Turkey-Iran rivalry, I Not really anything new, I suppose, but, but lately uh, it's becoming uh, a re-emerging issue.
ilişkiye dayanılıyordu. Aslında Türkiye ve İran arasındaki bu durum yeni bir şey değil, ancak son dönemde yeniden ortaya çıkan bir sorun diyebilir miyiz?
I think Turkey's relations with Iran have always been complex.
Türkiye'nin İran'la ilişkileri her zaman karmaşık oldu diye düşünüyorum.
They've always been simultaneously conflictual and complementary.
Her zaman eş zamanlı olarak karmaşık ilişkiler, yani bir yandan kötü bir yandan iyi şeylerin olduğu ilişkiler olmuştu.
Uh, today, Turkey really depends upon Iran for a lot of its energy resources.
Aslında Türkiye enerji kaynakları açısından Rusya'nın dışında İran'a çok fazla bağımlı.
Aside from Russia, Iran is the second largest supplier for Turkey. Uh, again, with Iran, trade is booming.
İran ikinci e, tedarikçi olarak yer alıyor. Yine ticaret artıyor iki ülke arasında.
Um, so
Dolayısıyla bana kalırsa Türkiye bir şekilde İran konusunda karmaşık e, mesajlar veriyor.
I think Turkey is conflicted with regard to Iran. I think it has turned a blind eye to the actions of Hezbollah and Iran in uh, Syria.
Yani Hizbullah'a İran'da gö- gö- göz yummuş olduğunu görmezden gelmiş oldu.
There are reports that both of those are supplying the snipers.
Aynı zamanda yine İran'ın silah veriyor olması, Esad rejimine silah sağlıyor olması konusuna, konusu göz ardı edilmiş oldu.
Iran obviously supplying arms and as well as other assistance to the Assad regime. And the Turkish officials, while they've given sort of a deadline or to Assad, they haven't really mentioned the Iranian involvement.
Türk yetkililer bir son tarih verdiler Esad'a ama ger- gerçekten İran'ın bu konudaki e, müdahalesinden de çok fazla bahsetmediler.
Um, if they really want to do something strongly, it, they have to take on the Iranian role there as well.
Yani güçlü bir şey yapmak istiyorlarsa İran'ın rolünü de oradan kaldırmaları gerekiyor.
And I think that's extraordinarily problematic for uh, the Ankara administration.
Bence bu çok sorunlu bir durum tabii ki Ankara'daki e, politikacılar için.
I think the other problem for Turkey is that historically, both Iran and Syria have used the P K K weapon against Turkey.
Bir başka sorun da Türkiye için tarihsel olarak hem İran hem de Suriye P K K'yı Türkiye'ye karşı bir silah olarak kullanmış olmaları.
Uh, they haven't recently, in recent years.
Son dönemde bunu çok fazla yapmadılar.
Syria uh, sort of ended that with the Adana Agreement in nineteen ninety-nine.
Son yıllarda Suriye bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana farklı bir tutum içerisindeydi.
And uh, Turkey and Iran seem to have been cooperating against the P K K and P J A K.
Türkiye ve İran'ın da yine P K K'ya karşı ve P J K'ya karşı işbirliği içerisinde olduğunu gördük.
Um, but that prospect is always out there.
Ancak her zaman bu durum ortada kalan bir durum oldu.
And with um, the P K K situation getting worse domestically in Turkey, I think Turkey has to be a little uneasy about taking on Iran more straightforwardly.
Yani P K K durumu giderek kötüleştiğinden Türkiye'de bir iç politika konusu olarak da Türkiye şu anda e, İran'ı artık böyle algılama konusunda sıkıntı yaşıyor diyebiliriz.
The problems uh, apparent in U S Turkey relations with respect to Iran from the past, uh, recent term.
Sorunlar Türkiye-Amerika ilişkilerinde de söz konusu. İran tabii söz konusu olduğu zaman, özellikle de son dönemde.
Uh, now with the Arab Spring, do you think those problems are put behind, that the sides have emerged from that issue, or do you think that's kind of a latent um, standing aside problem that reappears?
Şimdi Arap Baharı ile birlikte bu sorunlar acaba arka geride bırakılacak mı? Yoksa bir şekilde yine kenarda bekleyen bir sorun mu olacak ve tekrar ortaya mı çıkacak?
I think that the uh, A K P government has not come face-to-face with the Iranian nuclear problem.
Bence A K P hükümeti İran'ın nükleer sorunuyla yüz yüze gelmedi henüz ve bunu yapmadığı sürece Amerika ile Türkiye arasında bir bağlantısızlık olacak her zaman İran konusunda.
And as long as it does not, there will be a disconnect between U S and Turkish policies towards Iran. Um, the United States views Iran as a national security threat to itself as well as to its allies.
Amerika İran'ı bir ulusal güvenlik tehdidi olarak görüyor kendisini, aynı zamanda müttefiklerini de bir tehdit olarak görüyor.
The A K P government does not view Iran as a threat, or until now it hasn't.
A K P hükümeti ise İran'ı bir tehdit olarak görmüyor ya da şu ana kadar öyle görmemişti diyebiliriz.
So that is out of sync.
Dolayısıyla arada bir senkronizasyon yok politikalar konusunda.
And so I don't see a common ground being reached on that until the uh, government in Ankara opens its eyes a little bit more widely.
Bu noktada bir ortak nokta bulunana kadar, Ankara'daki hükümet biraz daha geniş açana kadar gözlerini, böyle bir şey olmaya devam edecektir.
Carol Migdalovitz, it's a pleasure to have you.
Carol Migdalovitz, çok teşekkür
Thank you so much for coming.
Thank you for the opportunity.
ederiz katıldığınız için. Ben teşekkür ederim bu fırsatı bana tanıdığınız için.
I appreciate it.
Evet, Washington'dan bugünlük de bu kadar. Amerika'nın Sesi'nin bu ve diğer programlarını internette amerikanın sesi nokta com adresinde izleyebilirsiniz. Yarın akşam yeniden birlikte olmak üzere Washington'dan iyi akşamlar.